Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Miray, bugün ne yapıyorsun sen?
Evet, kitabı yapıştıracağım.
Bunu mu yapıştıracaksın? Getir bakalım. Nasılmış bu?
Hmm, şunları, şunu yapıştırıyorsun şunu.
Ha, evet anladım. Miray, şimdi burada bir, iki, üç diye sayılar verilmiş. Bu sayılarda mesela diyelim bir de kırmızı renk var. Burada bir yazılan karelere kırmızı renkleri yapıştıracağız. dörtte sarı var diyelim. Burada dört olan karelere sayıları yapıştıracağız. Anladın mı?
Şunlara.
Hı hı, evet.
Tamam.
Miray, hadi başlayalım. Hadi bir yazılan karelere kırmızı renkleri yapıştırıyoruz. Burada hadi.
Evet, bak şimdi şurada. Burada şunları yapıştırıyorsun. Şunu da şuraya yapıştırıyorsun.
Aferin sana. Evet, dokuza ne renk verilmiş?
Hmm.
Açık mavi değil mi?
Evet, açık mavi.
O zaman dokuz karelerin üstüne o rengi yapıştırıyorsun. Hadi yap bakalım.
Şunu
Evet.
açık mavi nerede?
Bire yapıştıracaksın. Birin üstüne yapıştıracaksın.
Hangisi?
Şuna.
Tamam.
Birin üstüne bir renginde güzelce yapıştır. Kırmızılar bire yapışacak.
Hı.
Tamam, oluyor oluyor. Evet, başka bir tane al. Yine birden bir renk al. Kırmızı al.
Bunda?
Hayır annem, şunda.
Tamam. Yine.
Evet, birlere kırmızı yapışacak. Bak burada bir sürü bir var.
Evet.
Evet, ona yapıştırıyorsun. Aferin sana.
Güzel yapıştıracağım.
Hı hı. Aferin, çok güzel oldu.
Bir tane daha.
Evet, birleri bitirelim önce.
Evet.
Yardım edeyim mi?
Bir sürü var.
Evet, bu, burada bir sürü bir var. Bütün birlere kırmızıları yapıştıralım. Sonra ikiye geçeceğiz.
Evet.
Hadi kızım. Oldu mu?
Olur.
Evet, çok güzel yapıyorsun. Evet, bir tane daha alıyorsun. Kopar onu. Bir tane tek al. Onu da bire yapıştır. Başka nerede var bir?
Burada, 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 burada
Evet, daha üç dört tane var. Hı? Tamam, hadi yapıştır bir taneye.
ve şurada.
Hadi yapıştır onu.
Hı? Hı, iki. Yavaş.
Onu da bir tanenin üstüne yapıştır. Bir tane bir yazılan kareye.
Şunu. Tamam.
Aferin sana. Çok güzel oluyor.
Evet. Ama daha çok.
Daha çok var, evet.
Evet, bunları bitireyim.
Bitirelim, ikinci sayfaya geçeceğiz.
Evet. Biliyorum ama.
Evet.
Öğrendim.
Aferin sana.
Bir sürü biliyorum.
Hı hı. Bir sürü var daha. Bütün birleri... Neyse kaldırma, öyle yok. Diğerlerine dikkat et. Evet, al Miray, bir tane kırmızı daha var elimde. Onu da bire yapıştır.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Miray?
Bugün evet, şunları yapıştırıyorum.
Bize söyler misin nasıl yapıyorsun? Neye göre yapıyorsun?
Şunları çıkarıyorsunuz.
Hmm.
Şunları yapıyorsunuz.
Ha, tamam, ben anladım şimdi.
Sadece şu.
Hayır, şimdi birin, e, birinci sırada kırmızı var.
Evet.
E, burada bir yazan karelere kırmızı rengi yapıştırıyoruz değil mi?
Evet, bu kırmızı.
Evet, o kırmızı. Şimdi burada bir yazan karelere sen kırmızıları yapıştırıyorsun.
Bunlar hangi?
Bakalım, bakalım düzelt.
Şunlara.
Düzelt şimdi.
Tamam.
Şimdi kırmızı renkleri bire yapıştırıyoruz değil mi Miray?
Evet.
Kaldırayım mı ben?
Evet. Çıkardım.
Aferin. Getir şimdi. Bir yazan karelere yapıştırıyoruz.
Şunu. Şunu.
Evet. Aferin sana. Oldu oldu. Kaldırma. Oldu.
Hı.
Bir tane kaldı değil mi? Bir tane bir kaldı.
Evet. Hayır, iki tane var.
Ya bu sayfada bir tane bir kalmış. Onu da başka bir sayfaya yapıştırırız.
Evet. Oy. Daha var.
Yapıştır. Bire yapıştır. Yapıştırıyor musun Miray?
Yapıştırdım.
Evet, hadi yapıştır. İkileri de bitirelim.
Evet. Şöyle bitirme zamanı. Ben yavaş yapabiliyorum.
Evet.
Ama şunlar görüyorum. Çünkü bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Hayır, bir şey olmaz.
Onu da başka bir yer. Evet.
Hı hı.
Şimdi
İkiye yapıştır onu. İki yazılı olan kareye yapıştır.
evet.
Buraya.
Evet. Unuttum.
Ama hadi.
Tamam. Bir tane daha.
Evet, şimdi ikileri bitirelim.
Tamam.
İkiler bitti Miray. Şimdi sıra sekizde. sekizde ne renk varmış?
Şu var.
Mavi. Hayır, mavi. Bak.
Evet mavi. Ama burada.
sekizinci sayıda mavi rengi varmış bak.
Baba bak. Bak bu da var.
Evet, sekizi şimdi getiriyorsun.
Tamam. Şimdi yapacağız sana.
Evet Miray, sekizde de mavi varmış. Maviyi sekiz yazan karelere yapıştırıyoruz.
Evet. Ha, nereye?
Bak burada sekiz yazıyor.
Evet. Hadi sekiz. Burada da sekiz var.
Aferin. Evet, bir tane sekiz daha var.
Evet. Hepsini bunları bitirelim.
Evet. Kaldır.
Ben yapabiliyorum.
Evet, sen yapabiliyorsun. sekize yapıştır. Evet, sıra dokuzda. Bak burada dokuz var. dokuzdaki açık mavi rengi de
Evet. Bunlar da yarın başka şey.
evet, dokuzdakileri de yapıştır. dokuz renginde ne var?
Hangi?
Ee, açık mavi var.
Evet bu açık. Bu
Evet, kaldır onları.
bunları
Evet, onlara yapıştırıyoruz. dokuz olan yerlere yapıştırıyoruz.
çok güzel yaptım.
Evet.
Siz de yapıştırabilirsiniz.
Evet, herkes yapabilir. Çok eğitici bir şey bu.
Şimdi
Bütün arkadaşlarım bundan yapabilirler.
evet ben de yapabilirim.
Hı.
Biraz daha lazım.
İki tane kaldı.
Evet iki tane burada.
Evet.
Ama çabuk olmamız lazım.
Neden?
Çünkü o bitecek.
Evet, hadi.
Bunları
Dokuzu, dokuz, evet. Bir tane dokuz daha var.
evet. Bir tane dokuz daha.
Bakalım şimdi resmine. Güzel oldu mu? Evet, çok güzel oldu. Çevir böyle. Göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi sayfayı çevir.
Ne?
Evet, şimdi bak burada da aynı şekilde. Hangi karede hangi sayı yazıyorsa o sayıdaki hangi renk varsa o renkleri getirip sayıların üstüne yapıştırıyoruz. Tamam mı Miray?
Ama ben hala sıkılıyorum.
Niye? Niye sıkılıyorsun? Çok güzel ama çok güzel bir etkinlik.
Ben hala şundan yapacağım.
Tamam hadi yap. Bakalım dörtte ne renk varmış? dört.
Ama yok ki.
Bak çevireceğiz. Buradan alacağız. Dörtte de sarı varmış. Gördün mü?
Evet sarı.
Sarıları kaldırıp dörtün üzerine yapıştıracağız. O değil annem, o kırmızı. Sarı bak, sarı dörtte.
Tamam. Şunları.
Dört numarada sarı rengi varmış. Sarıyı kaldıracağız. Dört yazan karelerin üstüne yapıştıracağız.
Evet.
Dördün üzerine yapıştıracaksın.
Bunu.
Evet. Hayır hayır annem o değil. Dördün üzerine buna.
Hı. Bu da iki tane.
Evet. Hadi şimdi başlayalım. Bunu da yapalım. Sonra arkadaşlarına gösteririz.
Evet.
Miray onu da on sayısına yapıştıracaksın. Onda da mor rengi vardı. Evet. Şimdi sıra onda. on sayısında.
Evet.
Sıra on bir sayısında. on birde de pembe rengi vardı. Al. Pembe renklerini ona yapıştıracaksın. on bire.
Evet ama. Önce şunu.
Evet. Al bir tane daha. Bir tane daha var burada.
Ama bunu şurada da.
Evet. Şimdi sıra sekizde. Tabii. sekizde de mavi rengi var. sekize yapıştır onları.
Evet.
Bu tarafa Miray.
Hangisi?
Buraya.
Hangi sekizi?
E ona.
Şunları.
Evet. sekiz sayısına yapıştırıyoruz. Çünkü sekizde mavi rengi vardı.
Bakın bunu, bunu, yani bunu yapmadık.
Onda do-, o dokuz çünkü onun rengi farklı. O açık mavi. Bunu da yapıştır sekize.
Bak bunu.
Hayır sekiz.
Sekiz.
Evet. Son bir tane kaldı.
Evet.
Onu da sekize yapıştır.
Evet.
Bu da dokuz. Bu da dokuza yapışacak Miray.
Evet.
Açık mavi.
Açık mavi.
dokuz sayısına yapıştır onu da.
Nerede?
Evet. Yapıştır onu da. Çok güzel değil mi Miray?
Evet.
Bak şimdi bunları da aynı şekilde yapacaksın. Çevir sayfayı.
Tamam.
Gel.
Bak daha bir sürü var.
Evet.
Renk, zaten hepsi sayılandırılmış bir şekilde. Hangi sayıda hangi renk varsa o karenin üstüne o rengi yapıştıracaksın. Tamam mı?
Evet.
Bak daha bir sürü var burada da.
Evet, orada da var.
Burada da bir sürü renk var. Sayılarına göre eşleştireceksin. Tamam mı anne?
Ay, daha bitti bak.
Evet. Bu en son sayfa çünkü. Bak burada da renkleri var.
Burada da.
Evet. Çok güzel bir etkinlik değil mi?
Burada.
Etkinlik kitabı.
Aha. Bunda da var.
Hı hı. Bunların hepsini
Burada var.
yapacaksın işte.
Burada var. Burada var. Ve bu var.
Evet.
Ve bu var.
Sayılara göre renklerini yapıştıracaksın. Tamam mı? Hadi arkadaşlarına el salla.
Evet, ben Bay bay arkadaşlar.